Gece... Lan oğlum. Allah seni ne yapmasın? Ne yapıyorsun manyak? Manyak herif seni. Bu da onun kankisi. Baba baba baba. Thompson'ı var. Dikkatli pikleyeceğim. Buraya gören like atmayacak abiciğim. Ben... <laughs> Öf! Aa, kaza yaptı. Bir tane daha. Ay çok güzel. Lan Çelim araçlı diye birisi şuradan kilimi çaldı. Taksi tutsan iki yüz lira tutar oradan oraya. Be kardeşim. Bir daha sakın benim kilimi çalayım deme. Hangisini baymalıyım? Ayaktakini. Oy! Bir mermiye de araba patlar. Yes bebeğim. Çok temiz ya. Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve tekrardan Fatih Ligi'nde One Man Squad halimizde karşınızdayım. En son attığım One Man Squad videosu win olmamasına rağmen dostlar gerçekten inanılmaz güzel like atmışsınız. Şu A K'yi bir ver. Sıkmama sorunu yapmaması için. Heh, şunu şöyle yap, tamam. Kardeşim oğlum gün bitti anasını satayım, oyun bitti, sen nereye atlıyorsun? Win olmamasına rağmen dostlar çok güzel like atmışsınız. Ben dedim ki bu güzel izleyiciye artık hak ettiğini izletmek lazım dedim ve bugün kazanmak için karşınızdayım. Yine birçok kez denedim. Çok fazla Arap klan var oyunda, anlamadım. Türkiye saatlerine göre biraz gündüz saatlerinde çektiğim için şu anda yani Türk sayısı az, Arap klan sayısı fazla, onu fark ettim. Geçen geçen gün cumartesi akşamı çekmiştik. O zaman da Türk klanlar fazlaydı. Öyle bir analiz yaptım. Bu arada çok güzel topluyoruz ha şu an. Mermi de alabiliriz buradan. Süper abi. Adamdan aldım. Bu arada geçen videoda abi niye A K aldın da işte mermi almadın diye. <laughs> Harbiden anasını satayım. Beynim durmuş. Arkadaşlar beynim durmuş. Vallahi kusura bakmayın. Bu arada bir, bir kili çaldırdık orada, fark fark ettiniz mi onu? Bana molotof sallıyor bu. Şeyde bir kili çaldırdık. Ha, tamam tamam. Bu, bu onun yerini kapatmış oldu. Word oldu diyelim. Eşitlendi. Sol taraf... Onu alabilir miyim? Ay tertemiz tertemiz. Çok çok güzel E S'ye gitti son anda. Altımdakiler çok hiperaktif ya. Bu altımdakiler bana sıkıntı verebilir gibi hissediyorum arkadaşlar açıkçası. Bu taraftan sıkıyor. Ben orada birini baydım da o büyük ihtimalle arkadaşını tuttu değil mi orada? Bu arada şunu da e, tespit ettim arkadaşlar. Sabah saatlerinde akşam yediden gece... Lan oğlum. Allah seni ne yapmasın? Ne yapıyorsun manyak? Aa gerçek Spider-Man. Manyak herif seni. Bu da onun kankisi. Baba baba baba. Bir dakika. Yani akşam böyle yediden gece on ikiye kadar olan süre oyunun en tehlikeli süresi, onu fark ettim. Sabah saatlerinde biraz daha kolay rakipler geliyor. Ama yine tabii ki e, yani lig yüksek olduğu için yine ekip halinde falan oynuyorlar. Bunlar da bu One Man Squad win almaya çalıştığım videolardaki analizlerimdi. Şunu da çekersek çok güzel olacak. Çok, çok güzel kill topladık bu arada. Baya tatlı kill topladık. Nereden sıkıyor?
Sol evlerden sıkıyor olabilir de göremedim. Ya şu kili almam lazım. Kanka bir dakika sal. Oy son anda. Şimdi benim buradan scope mukop bir şeyler bulmam lazım. Bu tarafın kaldığını düşünmüyorum. Belki solum. Bir ihtimal solumda o şey. Solumun bu aynı yeri var ya, orada belki pusan vardır. Çok fazla kill topladık bu arada var ya. Sol taraf full bizim ölüm mesajımızla dolu. Şimdi inşallah pusan yoktur diyerek arkadaşlar lootlamaya başlamak zorundayım. Çünkü aa yok, gelen olmayabilir. Aa, alanı gördünüz mü? Gelen gelen olmaz. Dur şu ortaya hemen o zaman lootlarım ben bir anda. <laughs> Şunu bir yiyelim. Bir anda şu ortayı lootlarım. Ama belki bir ihtimal süzülmeyi deneyen falan olmuş olabilir. Yani ilk öldürdüklerimizden olabilir diye düşünüyorum. A M R çok güzel oldu. A M R çok güzeldi. Ulan biraz mermisini arttırsalar var ya, çok iyi olur ya. Valla daha çok tercih edileceğini düşünüyorum. Şu üste bir çıkalım. Bize arkadan sıkanı belki A M R ile... Oğlum. Bir mermi de falan yok edebilirsek çok tatlı olur. O ne? Aa, bu gerçek adam. Bot değil bu. Beni görmüş olamaz ama o ya. Gösterme. Evet. Thompson'ı var. Dikkatli pikleyeceğim. Dikkatli pikleyeceğim derken sıktım spreye bak. Al. Şimdi buraya gören like atmayacak abicim. Ben <laughs> Valla arkadaşlar şaka bir yana ellerinize sağlık. Harbiden hani şu anda gerçekten çok memnunum gelen like sayısından. Hiç şikayetçi olmayacağım. Yani tüm kalbimle de teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık. İyi ki varsınız diyorum. Hani yüksek motive oldum harbiden deprem olaylarından sonra. Ya sizin sevdiğinizi görmek beni çok mutlu ediyor, öyle söyleyeyim. Yani bunu nasıl anlatırım size bilmiyorum ama hani ortaya bir iş koyuyorsunuz ve onun hani insanlar tarafından seviliyor olması e, şey böyle hani iyi, güzel bir his. Harbiden insanı e, ne derler ona, böyle motive eden bir his yani, onu söyleyeyim. Artık buradan bence gidelim. Ama önce tabii ki bir tane M dört. Koskoca şuradan bana M dört vermiyor arkadaşlar. Öyle bir sorun var biliyor musunuz? Yani bilmiyorum. Buradan bana M dört çıkmıyor ya da M dörtleri alıp kaçıyor adamlar. Buradan M dördümüzü çekelim. Başka ne alabiliriz? Tutamaç var mı? Tutamacı da alalım. Bu tutamacın güzel olduğunu söylemişti Hydra oyunu bırakmadan önce. Bunu alalım. Tamam. Bu arada arkadaşlar yeni skin'i taktım. Bunu takmamın sebebi, bunu taktık ama deneyemedik hatırlarsanız. Ya adam gibi denediğimizi hatırlamıyorum. Hissiyatına bir bakalım. Sararsa bununla devam ederim bir süre ama sarmazsa tekrardan ya maskara ya buz diyarı ya kertenkele, öyle bakarız. Şimdi benim deyimimle at, sizin deyiminizle eşek, bazı izleyicilerin deyimine göre de aslanla yola çıkıp buggy buldum. Şöyle buggy'ye inelim. on üç kill'le buradan çıkıyoruz. Bence güzel. Eğer düzgün oynarsak yani bir one man squad kill rekoru gelebilir. Ama sayı bir anda düşebiliyor. Öyle de bir şey var. O yüzden çok ümitlenmeyeceğim. Sadece sakin oynayacağım. Galata Kulesi temiz gibi ha, hayret. Yani şey oluyor arkadaşlar, fark etmişsinizdir, Galata Kulesi'nin uzağından geçerken render bug'ı oluyor. Adam görünüyor bak, kule görünmesi de adam görünüyor. Aa fişek. Canlanma süremiz var değil mi bizim? Arkadaşlar yaklaşık yedi dakika falan var canlanma süresi. Bence oynayalım. Bence oynayalım. Yapacak bir şey yok zaten şu an. Gatka'da değil mi orası? Bak Red Zone'u da oraya vermiş. Ha, Gatka'nın oradaki mekanda.
Anladım. Mekanda mekanda bu. Şuradan geçelim. Şu evler varsa sıkıntı olabilir de sanmıyorum. Gatka kesin vardır ama Gatka hiç bakmasam sağ üstten belki görebiliriz. Bak A M, A V M, A M R ile dayıp çekebilirim. Şöyle sağlı gideceğim. Uzi sesi duyuyorum. Yeni düşen birisi birini baydı. Çekti aynı zamanda. Ben koyuna yanlışlıkla bastım. Nereye düşüyor? Ay tepeye düşüyor galiba. Şuradan bak bir şansımız olabilir. Anam çok güzel yere düştü lan. Bekle. İn Vural. Öf! Ya ulan arabanın metaline değdi ya. Gördünüz değil mi? Ah be oğlum be. Şu an şu karşı evlere geçmeliyim bence. Karşı evlerin oraya güzel bir açısı var. Beni oradan çok darlıyorlardı. O değil de dünkü videoda arkadaşlar Ahmet Buz... Oğlum ne yapıyorsunuz? Ahmet Buz Diyarı'nı çıkardıktan sonra <laughs> yorumlar çok komik. Abi bir tane sandığım var. İşte Ahmet abiye söyler misin <laughs> falan. Gerçekten trollsünüz ya, yemin ederim. Baba nasıl bakıyor baba. Bu şimdi drop'tan eğer A V R ya da A V M varsa doğma hakkım var diye bir deneyeceğim piklemeyi. Oha, iki tane A V M. A Oğlum niye söyleyemiyorum? İki tane A V M var. Abi kusura bakmayın. Allah kahretmesin sizi. Ben bir hata ettim. Kusura bakmayın genç yaşımda. <laughs> Şunu da bas. Arkadaşlar erkekliğin yüzde doksanını kullanacağım. Hem açım kötü. Hem de Aa, atla geliyorlar. At duydum gibi. Ha geliyorlar evet. Allah kahretsin, duydunuz mu? Tam dönemeçte en çok duyuldu. Bas oğlum Vural. O kovalıyorlar. Oğlum ne yapıyorsunuz siz manyak herifler? Alırım ki. Onlar inene kadar ben alırım. Takip ediyor mu da? Ha et. Tabi biliyor çünkü ben yani ben şeye geçerim, o onlar hızlı inerse hem canları gider. Hatta bayılan bile olabilirdi. O eşekle öyle araba kovalanmaz. Bir fişek daha var. Gidip onları da mı <laughs> rahatsız etsek acaba? Biraz kaçamak oynuyorum arkadaşlar tabii. Çünkü çok rahat alabileceğim oyunları bazen mal gibi kaybediyorum hatalarım yüzünden. Ben bu arada bunlara da bir tane S atıp kaçacağım bak. <laughs> Ya da yani şey pozisyon olursa oynarım da. Benim olduğum oyunda fişek atmayın bak. Sapık gibi gelirim bak. Harbiden sapık gibi gelir rahatsız ederim sizi. Uzaktan dürbünle bir tane çakarım. Nereye? Oğlum buraya düşüyordu. Hiç dumanı bile yok. Aa, buraya düştüğüne eminim ben bu arada. Denize mi attınız lan? Bir şey soracağım. Denize mi attılar o fişeği harbiden? Şu evden bakacağım bir. İnşallah denize atmamışlardır ya. Şöyle bir çıkalım. Buradan görebiliyor olmam lazım. Köprü möprü gelmez değil mi? Aa evet burada. O... Bak hele ya. Ben bunun dumanını nasıl göremiyorum öbür taraftan? Ne yaptı şimdi bunu alan? Benim buggy sesimi duymuş olmalı bu herif. Bana aim koyuyor olabilir. Bir yerden. Herhangi bir yerden. Yani adam alıp kaçtı galiba. Ya da ya da alıp yattı da olabilir. Safe zone içi burası çünkü. Köprü de gelebilir bu arada. Karşı mekanda son ana kadar bekleyenler olabiliyor. Ya da sonradan tekneyle ve o Galata'dan uçan şey var ya, onunla gidenler falan oluyor. Öyle olaylara denk geldim ben dün. Dün dediğime bakmayın. Dün de denedim e, gameplay. Dün çıkaramadım. Ya bugün de deneme. Her gün de deniyorum yani. Siz sevdiğiniz için her gün deniyorum. Adam o Galata'nın o şeyinden atlamış. E, o kanatla dostlar Uçma yeri var ya, oraya girmiş. Oradan yükselti kazanıp karşıdaki mekana... O kastı. Bir dakika, kastı kastı. Anlık bir takılma gördünüz mü? O adam takılması işte. Nereden geliyor olabilir? Görünmedi ama. Aha. Aa, kaza yaptı. Bir tane daha. Ay çok güzel. Ya <laughs> rakip için çok şanssızlık biliyor musun? Biz, bana da oluyor arkadaşlar. O ağacı bir anda böyle şey yapamayabiliyorsun, dönemeyebiliyorsun. Çok şanssız bir an. Gerçekten unlucky bro. Sorry, çekiyorum. Lan o ne oğlum, Maraşlı mı? Çeri Maraşlı diye birisi şuradan kilimi çaldı. Lan Maraşlı, yaktım çıranı şimdi senin. Nereden yap bakıyor olabilir? Oradaki taştan bakıyor olabilir değil mi? Yükselti taştan. Allah aşkına oradan benim baygın kilimi nasıl gördün sen? Kaç metre? Taksi tutsan iki yüz lira tutar oradan oraya. Be kardeşim. Maraşlı. Bir daha sakın benim kilimi çalayım deme. Bu sana bir uyarı atışıydı. Orada adam gibi duracaksan dur. Durmayacaksın. Buraya smoke mu? Aha. Kankileri gelmiş. Ay mumyalı ve böyle hızlı aim koyuyor. Dikkat etmek lazım. Şunu bir bas. Enerjimizi fullleyelim. Canımızı basalım. Şimdi bu Maraşlı ile arkadaşları şuradan inebilir. Onları biraz kesmek lazım. Hiçbir görüntüde de hiç... Oo. Oha, kıyamet koptu orada. Oo, Türkler oraya bastılar. E Maraşlı'yı niye tutmadınız? Hadi. Ay oraya benim benim de katılmam lazım. Canlanma süremiz bitmiş ama olsun. Katılmamız lazım arkadaşlar. Yoksa o adamlar daha sonra bize sıkıntı verecek. Geliyorum. Üstte bir ekip var. altı ile mi? Sol altı ile ya da sol tepesiyle fightlıyor bence ama. Sol tepeye bizim geçmemiz lazım. Bomba attı. Ha, gördüm. Onu baydı. Aa, benim kilim de Türk ekibi bitirdiler mi? Aa, nasıl olacak? Türk ekibi bitirdiler. Hmm. Dur o zaman. Beni bilmiyor olabilir mi? Ateş ederken duymamış olabilir. Bir yat bakalım. Bir dinleyeceğim. Ayo, yaşayan var. Baygın geldi bombayla. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu ay çok güzel fightlıyorsunuz da ben niye göremiyorum? Gördüm. Ağaçta var bir. İki bunlar. Beni duydu. Birisi rushlıyor. Şu uzaktakini vurursam yakındakiyle ilgileneceğim. Geliyor üstüme. Sağda. Göster. Bir dakika. Bu yeni M dördün sıkış hissiyatı niye bu kadar kötü yakında? Adama mermilerim değmiyormuş gibi hissettim bu arada. Çok kötü. Yakıt bitti, Allah kahretmesin. Burada bitmesi çok kötü oldu. En son sesi burada verdik ya.
Acil uzamak lazım. Sağlam araba var mı? Vardır gerçi. Arkadaşlar yeni M dördü kesinlikle eh, ya uzakta fark etmiyorsun ama yakında o, yani nasıl diyeyim size? Adamı vurmuyorum gibi. Adama mermim gitmiyor. Oy çok iyi oldu bu A M R mermileri. Ne diyorsun ya? Aa, siz şeysiniz galiba. Siz bana oradan sıkan Arap ekip misiniz? Bilmiyorum. Olabilir. A M R mermisini hiç beklemiyordum. Süper oldu bak. Şey falan, kar M yirmi dört falan bekliyordum. Direkt A M R'nin mermisi çok tatlı oldu. Aa, fişek. Solumdan fişek atıldı. Yakın temasta arkadaşlar adama sıktım ya. Sanki mermim değmiyormuş gibi oldu biliyor musun? Öldüm dedim kendi kendime. Çok kötü bir hissiyatı var. Buz diyarının yerini kesinlikle tutamaz bu arada. Biz bu arada alanı ortalasak mı acaba? Adam ön tarafta fişek attı. Acaba kaç kişiler? Takım da olabilir. on altı kişi var. on altı killimiz var. Abi bunun zaten yakıtı yok ki. Ben mal mıyım? Şu Toros ne durumda? Toros'la gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu önümde fişek atanla ilgilenmek istemiyorum. O fişeğini falan bekleyecek. Tesla'yı ver. O fişeğini beklerken ben belki onlardan daha iyi bir yer alabilirim. O ne oğlum? Hangisini baymalıyım? Ayaktakini. Oy! Bir dakika. Bir mermiye de araba patlar. Yes bebeğim. Çok temiz ya. Abi hiç polemiğe girmeden yok ettiğimiz ekiplere bayılıyorum ya. on sekiz kill, on iki yaşayan gelir mi kill rekoru? Hadi. on sekiz almıştık galiba en fazla bu arada. Ya one man squad kill rekoru gelebilir arkadaşlar. Eğer winlersek çok tatlı olacak. Bir tane body attım ama hiç uğraşmayacağım biliyor musun orayla? Şu hangarların oraya mı geçsek? Hangarın oraya... Burayı ben alırsam info toplamak açısından iyi olabilir. Tamam, şunu şöyle sokalım. Araba önemli. Güzel. Arabanın yeri güzel bence. Bir tane A M R ver mermimiz kaldı. O biraz kötü oldu ama e, şey yaparız. O bir... Buggy geliyor. Benim tepeye çıkmam lazım bir dakika. Yalnız arkam da vardır da. Bir görene kadar. O bir tane mermiyi dostlar kullandıktan sonra M yirmi dört falan çekeriz. Ya tek atıyor sonuçta. Bir mermi de, yani bir mermi bir kill A M R oldu mu öyle? O ne? Nereden sıkıyor olabilir o? Aa, gördüm. Bir dakika. Oy! Ne de? <laughs> Bir mermi bir kill olabilir demiştik. <laughs> Yaşandı ve bitti, saygısızca diyorum. Başka da bir şey demiyorum. O adamın buggy'sini alacağım. Bu tarz arkadaşlar safe zone'larda hani çimen, saman falan dedim mi böyle? Buggy abi. Yani giderken bile adam sizi seçemeyebiliyor ama Toros, U A Z özellikle çok kötü. Toros da ı-ı. En güzeli buggy bak, kim ne derse desin. Bu adamın lootunda ne var? Bu adamın lootu bu değil. Lan ben bu adamı nerede vurdum? Şimdi bu ileride bir yere sıktığı için göstermek istemiyorum. Gideceğim. Boş ver, alırız M yirmi dördümüzü, rahatımıza bakarız. Hiç uğraşmayalım. Çok kastı. Çünkü bu adam drop falan almıştı. Belki bunda K N T olabilirdi. Ama birine sıkıyordu. O tarafa bakıyordu. Yatan birine ölmeye hiç niyetim yok şu an. On dokuz, bu arada şu an rekor geldi, onu söyleyeyim. Şu andan <laughs> Şu anın üstüne aldığımız her kill tazelemiş olacak. Ver bana M yirmi dördü. Tamam, tertemiz. Ben daha ne isteyeyim? Şimdi safe zone nereye atacak o da merak konusu, biliyor musun? Bak şu kulübenin orada araba var. Bu kulübede pusan var. Çok yüksek ihtimalle pusan var. Tepe olabilir. Arkam bir olabilir. Veya iki, bilmiyorum. Başka sağ açıklıklarda, samanlarda yatanlar olabilir. Safe zone çok kötü ya. Safe'i bir versin, on saniyesi kaldı. Aa, onlar acaba o drop'a gider mi kulübedeki? Kulübedeki drop'a giderse çok güzel vururuz buradan da. iki saniye. Ay, safe zone'a bak. Safe zone güzel ama bir sonraki bizde kalmayacak. Abi arkam. Yani o adam oraya gidip kime sıkıyor olabilir? Öne sıkmayacağına göre arkaya sıkıyordu. Ama nereye sıkıyordu acaba? Abi bu fight'a dahil olmak istiyorum ama. Buradan hiç görüş yok ki. Bak aslında gitmemeliyim ama göremediğim için gideceğim. Çünkü daha fazla kill istiyorum. Gideceğim. Bel- belki birkaç tanesini böyle gafil avlarız. Çık oğlum buna. Lan ben tam çıktım, kulübedekiler çıktı. Allah sizi kahretmesin mi? Abi. Yapma bunu ya. Zamanlamaya bakar mısın ya? Bu nasıl zamanlama oğlum? Üstten bir araba gidiyor. Lambo. Araba çağıran var sağ tarafa. Bak orada dursam var ya kulübeye vuruyormuşum. Ulan hep sabırsızlığıma. Şunu şuraya kurayım da cover olsun. Bir body yedi. Abi üstte de araba çağıran ekipler var. Kafayı yersin bu arada ya burada. Kurtlar sofrasındayız arkadaşlar. Ya yem olacağız ya da yiyen. Öyle değildi bu laf galiba ama olsun. Ya, <laughs> bu lafın doğrusu ne lan? Ben bu lafı bilmiyorum ki. Niye bu lafı söylemeye çalıştım? O ses kasmadan mı geliyor? Ses kastırma. Ne yapıyor lan o? Arkadaşlar galiba zıplıyordu da Tahir. Ya Tahir emin ol, yani o kadar maçım gitti ki zıplama muhabbeti yüzüne. Bugün, dün. Özür dilerim Tahir. Harbiden özür dilerim izliyorsan. Galiba zıplıyordun. Ses kasmadan geldiğini düşündüm başta. Ama sen galiba zıplıyordun. Bir dakika, yeni safe zone'u görmem lazım. Sağ, abi sağda bir ekip var. Bir dakika lan, beş kişi. bir versus dört mü? Yo bana sık. üç kişi kal... Lan ne oluyor? Safe zone'u ver. Ay safe zone çok iyi, bekle. Bekle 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 bekle. Aa benim hangarın ucu safe'te. Onun ucu... Allah kahretmesin. Bak şu an beni kimse bilmiyor. Arkadaşlar yapacağımız şeyi söylüyorum. Hangarın üstüne çıkıyoruz. Sinsi sinsi headshot'ı koyup çekiyoruz, tamam mı? Eksiltiyoruz. Bekle. Şu an zaten fight da var. Abi yapma.
Olayı gördünüz mü? Ben oraya basıyorum, oyun ateş ediyor. Verdik ki infoyu. Yani adamlar şu an buraya bakıyor ki zaten bu sesten ötürü. Ben oka basıyorum. Oyun ateş ediyor. Bak. Direkt buraya aim koymuş. Nereden sıktı o? Ya böyle. Vallahi arkadaşlar önemsiz gibi görünebilir ama şu an bu yaşadığımız çok önemliydi. Çünkü hani bir info vermeden kill çekmek var. Bir de yerinin belli olması var. Tipe bak ya, Allah'ım ya Rabbim. Al şunu bir. Ölmen lazım buna. Ya. Gerçek olamaz bu. Bombayı bilerek böyle sallıyorum. Marketten alacağım çünkü o bunlarla ilgilenirken. Kur şuraya markete. Kaç? üç tane mi? Tamam. Bekle. Solumda bunun iki tane support yok. Bir tane support'u var. Bir tane de bu var. Ha tamam. O zaman bekle. Bundan bir kurtulmamız lazım acilen. Bundan bu bombayla... Lan nasıl çıktın? Ne? Tamam yarabbim. Hayır ya. Ben malım ya. Ben abi ben niye bu kadar kötüyüm? Ben niye bu kadar kötüyüm? Ben ne kadar malım. Abi sus, ses kassana, adam oraya çıkabilir. A var. A ile çıktı. İşte ben ne kadar malım. Duymadım konuşmak. Konuştuğum için duymadım biliyor musun? O kadar ya fokus atmam gerekiyor. Bir, bir support, adamlar support koymuş. Biri bana rush atmış. Benim çenemden dolayı ben bunu bu A sesini duymadım ben. Tipime bak tipime. Aa, çok rahat vuracağım adam ya. Abi açıkta beni vuramamış, fark ettin değil mi? Bu yeni M dördün de ağzına tüküreyim harbiden. Hissiyatı çok kötü abi. Vallahi oynamayın. Yok ben son bitti. Benim için o M dört bitti bak vallahi. Kaç hasarımız var? Şunu bile winle taçlandıramadım ya. Harbiden yazıklar olsun bana ya. üç bin iki yüz kırk dört hasar, yirmi kill. Fatih Ligi'nde One Man Squad halimizdeki kill rekorumuzu kırmış olduk dostlar. İlk psikolojimi bozan şey arkadaşlar, ben ağı almaya çalışırken ateş edip yerimi belli et-, et-, ettiren bak. İkinci psikolojimi bozan şey ağı duymamam. Harbiden şu an hani baya böyle ne derler ona, mal olduğunu düşünüyorum. Yani umarım keyif almışsınızdır. Ya bir türlü başaramadım. Bu sefer de ikincilik geldi. Geçen ma-, geçen attığım videoda üçüncülük, bu maçta ikincilik. Artık diğerinde herhalde birinci olabilmeyi başarırım. Bir türlü kazanamıyorum. Çok sinirim bozuldu harbiden. Tüm destekleriniz için kocaman teşekkür ederim. İyi ki buradaydınız dostlar. Harbiden mallık yaptım. Ne deseniz haklısınız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.